Herkese merhabalar. Ben İlknur. Dinamikrofon'a hoş geldiniz. Geçen seferki videomuza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkürler. Bugün Kıbrıs Lefkoşa'da Dereboyu Caddesi'ndeyiz. Bakalım bugünkü sorumuza nasıl cevaplar gelecek. Ne işle uğraşıyorsunuz?
Muhasebeciydim ama şu an çalışmıyorum.
Ee, eski patronunuza vermek istediğiniz bir tavsiye var mıdır?
<laughs> Yani bunu yayınlayamayabilirsiniz yani. İyi olsun diyorum. <laughs> Diyorum. Yani başka bir şey söylemeyeceğim.
Ama çok iyi niyetlisiniz. <laughs>
Yok ya, iyi niyetliyim ama yani hak edene de hak etmeyene de <laughs> bazen.
Çok teşekkürler. Eski patronunuza bir tavsiye verebilir misiniz?
Evet. <laughs> E, Herkesin parasını ödesin. Bir de dürüst olsun. Yani. Yani bence bu kadar yeterli. O ben anlamıştır. <laughs> Daha çok söyleyeceğim şey var da. Yalnız işte herkes izleyecek, o yüzden söyleyemiyorum.
Eski patronunuza bir tavsiyede bulunacak olsaydınız ne söylerdiniz?
Personelin değerini iyi bil ve kaçırmamaya bak. Kaçtıktan sonra geri gelmezler hiçbir zaman. Çünkü
Eski patronunuza bir tavsiye verin.
Beni kovmasan iyi olurdu. <laughs> Maalesef kaybeden kendi oldu, ben değil.
Daha dikkatli. Daha, daha dikkatli, daha sıkı. Mesela, mesela daha dikkatli, daha çalışmalı, daha çok hızlandırılmış bir hal olarak daha dikkatli. Fazla cevap veremem.
Eski patronunuza bir tavsiye verecek olsaydınız ne söylerdiniz?
Eski patronuma bu işi hemen bırak demeyi tercih ederdim.
Neden?
E, hayatta da yapacak daha kolay işler var da o yüzden.
Çok teşekkürler.
Şu anki aklında bulunmasın. Yani daha özverili olsun, daha iyi olsun derim. Çalışanlara karşı. Yani başka bir şey diyeceğim yok galiba, kendisini Allah'ından bulsun. <laughs>
Teşekkür ederim.
Allah onları bildiği gibi yapsın ya. Beni perişan ettiler üç sene boyunca. <laughs> Ben kendimden geçtim çalıştığım süre boyunca ya.
Bayağı kötü oldu sanırım.
Evet, çok kötü, çok. Ben canımı okudular, Kıbrıs'a kaçtım geldim işte ben de.
Çok teşekkür ederim. Eski patronunuza bir tavsiye verecek olsaydınız ne söylerdiniz?
Ee, amcama buradan selam göndermek istiyorum. Başka da bir şey.
Amcanız mı eski patronunuzdu?
Evet, amcam da eski patronum.
Tamam, amcanıza bir şey söyleyin o zaman.
Selam söyleyeyim ben amcam.
Selam yeterli.
Selam yeterli, o anladı.
<laughs> Teşekkürler. Eski patronunuza bir tavsiye verecek olsaydınız bu ne olurdu?
Geri gel derdim. Evet.
Ne diyebilirim? E gelsin tabii. Ben buradayım. Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Eski patronuma, ben hep patron oldum ama e, çalışanıma iyi davranırdım. Böyle e, tepeden bakmazdım. Eğer çalışanın mutluysa işin yolunda gider. Mutlu edeceksin yanında çalışanları. Ne kadar.
Elemanlarına iyi davranmasını isterdim. Değer vermesini isterdim.
Kötü bir patron muydu?
Yok. İyi ama müşterilere daha da çok düşkündü. Öyle diyelim.
Teşekkür ederiz. Eski patronunuza bir tavsiye verecek olsaydınız ne söylerdiniz?
Canın cehenneme. <laughs> Şaka ya. İyi ki varlar, ne diyelim. <laughs> Seviyoruz sizi çok.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ay, çok güzeldi, çok güzeldi. Çok teşekkürler. Eski patronunuza bir tavsiye verecek olsaydınız ne söylerdiniz?
Bir aklıma bir şey gelmiyor. <laughs> Öğrenci olduğum için daha hiç çalışmadım.
Peki sinir olduğunuz bir öğretmeninize ne söylemek <laughs> isterdiniz?
Ne söylemek isterdim? İnşallah korona olur. <laughs>
Çok teşekkürler.
Yani eski patronumu çok seviyorum. Onun için bir şey diyemem kendine. Aynen böyle devam etsinler. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Çok değerli bir insandır. Zaten arkadaşımdır. Bol kazançlar dilerim ona buradan şimdiden. İş hayatında başarılar dilerim. Bu kadar.
Eski patronunuza bir tavsiye verecek olsaydınız ne söylerdiniz?
Ya insanlara fazladan para verin, orada kalsınlar. Siz para vermediniz diye biz kaçtık. Gidiyorum.
Eski patronunuza bir tavsiye verecek olsaydınız ne söylerdiniz?
Birazcık daha insaniyetli olmasını isterdim. Yani e, eski ben Türkiye'de yaşıyorum. E, şu an burada askeri personelim. Eski patronum e, eski çalıştığım yerde o zaman tabii ki namaz kılıyordum. Namaz kılmama bile karışıyordu. Yani o namaz kıldığım süreleri benden çalışmamı istiyordu. Yani birazcık daha insaniyetli olabilirler. Birazcık daha insan olabilirler. İnsana saygı gösterebilirler.
Ne işle uğraşıyorsunuz?
Ben emekliyim. Emekliyim evet.
Peki önceden ne iş yapıyordunuz emekli olmadan önce?
Benim kendi şeyim vardı, iş yerim vardı. Orada
Sorumuz da şuydu. Eski patronunuza bir tavsiye vermiş olsaydınız bu ne olurdu?
patron beni diyeyim.
Tamamdır, o zaman size tavsiyeniz, kendinize tavsiyeniz ne olurdu?
Benim kendime tavsiyem, şimdi tabii ben otuz sene işveren olarak çalıştım tabii, işveren olarak kendi iş yerimde. Benim e, gençlere tavsiyem e, kimsenin hakkını yememek.
Kimsenin hakkını yememek. Eee işleyenin de hakkını vermek. Yani eee, iki taraf, bu her şey karşılıklıdır. Yani her şey. İş hayatı da, aile hayatı da her şey karşılıklıdır. E, emeği, herkese emeğini vereceksin. E, onlar da karşılığını verecek. Yani basit bir konudur ama tabii dünyada menfaatler e, çarpışır. E, işverenler başka söyler, e, işçi kesimi başka söyler. İkisi arası bulmak lazım. E, biliyorsunuz şimdi pandemiden de geçiyoruz. E, işverenler iş, iş olmadığı için şikayet eder. E, tabii dolaylı olarak e, işçilerimiz de hakkını ister. Yani çok zor bir dönemden geçiyoruz. Yani o konuda yani şeyiz, problemliyiz yani.
Bir Dinamikrofonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda sormamızı istediğiniz soruları yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.